Ayrıl. Başla. Ayrıl. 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 Start. Tom and Jerry Kids kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iki yavrumuzu kapıştırıyoruz. Evet. Şimdi bunlar horoz dövüşüne başladı. Bir anda dedim ki ne oluyor? Hemen kamerayı açayım dedim. Artık büyüdüler. İki aylık oldular. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Ayrıl. Başla. Aferin. Bakalım kim galip gelecek? Siz hangisini tutuyorsunuz? Ben kimi tutuyorum biliyor musunuz? Dede Sakal tutuyorum. Ama hayır, hayır Dede Sakal. Aşağıda kalacak. Başla. Başla. Evet, evet. Anneleri kumda. Dede Sakal hilekarlık yapıyor. Ben Dede Sakal'la oyun oynuyorum. Daha doğrusu küçük Jerry'e yardım ediyorum. Evet, evet. Yıktım, koş. Koş, koş, koş. Ah!
Dede Sakal kaçtı. Onun arkasından Jerry. Küçük Jerry saldırıya geçti. Atak yaptı. Sonra Jerry kaçtı. Dede Sakal burada. Dede Sakal. Evet, tekrar bir savaş başlayacak. Bana değil, bana değil Dede Sakal. Ona koşacağım. Tommy Hanım da kameralara çıkmak istedi. Anneyle oyun vakti. Oo, bunlar birbirine yine girdiler. Neler oluyor orada? Neler oluyor orada? Çıldırdı adeta. Şımardı. Küçük Jerry'miz şımardı. Kameralardan uzak kavgaya başlamışlardı. Hemen yakaladım. Bence Dede Sakal yendi, sizce? Hala kabullenmiyor. Hala kabullenmiyor küçük Jerry. Hala kabullenmiyor. Ayrılın. Hadi ayrılın, ayrılın, ayrılın. Ayrıldılar. Evet. Affetmiyor Dede Sakal. Mahvetti. Hadi ayrıl, ayrıl, ayrıl. Ayrıl, hep alttasın. Mahvetti. Çok güçlü Dede Sakal. Çok güçlü. Ayrıl, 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 ayrıl. Hadi Jerry, hadi küçük Jerry. Ayrıl. Ayrıl.
İyicene saldırdı, iyicene saldırdı arkadaşlar. Ayrıl, ayrıl, ayrıl. Al sana. Bizim küçük Jerry sanki dayak yemeyi seviyor. Kıyamam. <laughs> Oyun mu oynuyorlar, kavga mı ediyorlar bilemedim. Jerry kaç, Jerry kaç. Küçük Jerry kaç. Yine tuttu seni işte. Ayrıl, ayrıl. Tamam, sırtı yere geldi dedi sakal artık, tamam. Hadi, hadi küçük Jerry. Kaçmasına bile fırsat vermiyor. Kaçmasına bile fırsat vermiyor. Hadi küçük Jerry. Hadi küçük Jerry. Hadi bunun üstüne atla. Üstünden atlama. Üstüne atla. Evet, evet. Köşeye sıkıştırdı. Evet, bu sefer küçük Jerry aldı roundu. Roundu küçük Jerry aldı. Aferin sana. Avantaj küçük Jerry'de. Üzerine atlayabilir. Evet, dediğim gibi oluyor. Vazgeçti sanırım. Kaçtı dedi sakal. Çünkü avantaj küçük Jerry'deydi. Evet. Küçük Jerry. Orada bir oyun oluyor, ben kaçırıyorum sanırım. Bebitoslar. Kendi kendine oynamaya başladın küçük Jerry. Anneleri onları izliyor. Kendilerine zarar vermesinler. Oo, annesine atladı. Anne ile Jerry'nin, küçük Jerry'nin oyun oynayışı. Jerry yerinde durmuyor küçük Jerry. Tommy. Birbirine girdiler. Sen niye bu kadar çok yaramazsın?
Miyavlattın Tommy. Tommy Tommy. Şimdi baba oğul oyun oynayacaklar. Jerry sanki modu yok. Havası yok. Miau. Çok benzemiyorlar mı arkadaşlar? Babasının tıp demiş burnundan düşmüş. Diyor ki bana bırak beni. Oyun istemiyorum. Bence istiyorsun sen. Sadece babadan çekiniyorsun biraz. Babadan çekiniyorsun biraz. Jerry. Küçük Jerry. Hadi oyun oynayın. Kuyruğuyla oyun oynuyor. Evet arkadaşlar. Kaçtı gitti ya. Kaçtı gitti ya. Bu çok fena arkadaşlar. Bunu daha önceden de size söyledim. Büyüdü. Daha çok fenalaştı. Kat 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 çarpı beş fenalaştı. Biz bunun önüne geçemiyoruz artık. Kendini annene mi acındırıyor? Şu ağzın açıklığı nedir peki? Ağzın açıklığı ne? Hemen ısıracak. Hemen ağzı açık. Isıracak, ısıracak. Isıracak hemen. Evet. Evet. Bak dede sakal burada. Dede sakal saldırabilirsin. Haydi. Orada. Haydi saldır. Yoruldular artık.